Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte veri analizi hakkında 5 soru çözeceğiz. Şimdi başlayalım. Demiş ki yukarıda bir ilçede A, B ve C gazetelerinin günlük satış sayılarını gösteren sütun grafiği verilmiştir. Tamam. Buna göre A gazetesi toplam satışın yüzde kaçını oluşturur? Şimdi arkadaşım soruya baktığımızda A gazetesi günlük 200 tane satıyor değil mi? Tamam. B, ondan sonra C bakalım. C 160 tane. Ondan sonra B 140 tane. Hepsini topladığımızda toplam bir günde satışımız kaç? 6, 4, 10 var 1, 2, 3, 4, 1 de var 500. Toplam bir günde 500 tane satışımız var. Ve bu 500 satışın 200 tanesi A gazetesine ait. Tamam. Düzgünce A yazalım. Ondan sonra demiş ki A gazetesi yüzde kaçını oluşturur? Burada küçük bir oran orantı yaparsak veya 500'de 200 ise yüzde kaçtır? Burası 5'e bölünmüş. Burası da o yüzden 5'e bölünecek. 200'ü 5'e böldüğümüzde 40 olur. Demek ki satılan gazete sayısının %40'ı A gazetesine aittir. O yüzden cevabımız A şıkkı. İkinci soruya baktığımızda ise demiş ki yukarıda sütun grafiğinde bir sınıftaki öğrencilerin aldıkları matematik notu ve öğrenci sayıları verilmiştir. Tamam. Buna göre bu veri grubunun modu kaçtır? Mod nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Mod demek bir veri grubu küçükten büyüğe sıralandığında veya sıralama farz değil. Bir veri grubunda en çok tekrar eden verimiz o grubun modunu verir bize. Şimdi bakalım. Notlarımız kaç? 1, 2, 3, 4 ve 5. Güzel. Ondan sonra birden kaç tane var? 5 kişi 1 almış. 5 tane 1 alan var. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 kişi. Ondan sonra 2'ye alan kaç kişi var? 11 kişi. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Böyle 11 kişi. Buradan 5 kişi. Sonra 3 alan kaç kişi var arkadaşlar? 3 alan 8 kişi. 4 alan 8 kişi var. Ama 5'e baktığımızda 17 kişi arkadaşlar. 17 kişi. 17 kişimiz 5 almış. Şimdi burada en çok tekrar eden hangisi gördüğünüz gibi 5. Çünkü 17 8'den büyük, 11'den büyük ve 5'ten büyük. O yüzden bu veri grubunun modu 5 notumuzdur. Cevabımız D şıkkı. Arkadaşlar 3. soruya baktığımızda bize bir grafik vermiş ve demiş ki bu grafikte bir otele günlere göre giriş ve çıkış yapan turist sayısı verilmiştir. Tamam. Buna göre bu 4 günde otele giriş ve çıkış yapanların turist sayısı arasındaki fark kaçtır? Arkadaşım en başta bakalım otele kaç kişi giriş yapmış? Giriş.
Perşembeden başlayalım. 4, 6 daha 10, 7 daha 17, 8 daha 25. Toplam 25 kişi girmiş toplam. Şimdi çıkana bakalım. Çıkan kaç kişi var? Perşembe günü 3 kişi çıkmış. 3, bir daha 3, daha 3, 3 daha 6. 6, 5 daha 11, 11, 4 daha 15. Doğru yaptık mı? 4, 6 daha 10, 17, 25. Sonra 3, 6, 11, bu da 15. Aynen öyle. Demek ki 25'ten 15 çıkardığımızda çıkan giriş eksi çıkan sayımız 10. Cevabımız B şıkkı. Arkadaşlar bize yukarıda bir grafik vermiş ve demiş ki bu grafiğe göre İzmir il merkezinin 5 günlük sıcaklık ortalaması, dikkat, ortalaması Balıkesir'in il merkezinden kaç derece fazladır? Şimdi arkadaşlar size başladık. Hemen soruyu okuyalım. İzmir üçgen olan, tamam mı? Yani bu. 18, 19, 19, 18, 17. Şimdi hepsini toplasak 18, 18 daha 36, 19, 19 daha 38 artı 17. 8, 7 daha 15, 6 daha 21. Elde var 2, 3, 6, 9. 91 bölü ortalama dediği için 1, 2, 3, 4, 5. 5 gün ya, 91'i 5'e bölmemiz gerek, tamam mı? Şimdi 9'da 5 bir kere, 1 kere 5 5. Burada kaldı 40. 41. 41'de 5 8 kere var. Burada 1 kaldı. Yani 0 eklediğimizde virgülü atıyoruz. 10'da 5 2 kere. 18,2 nedir? İzmir'in sıcaklığı. Ortalama sıcaklığı. 4-5 günlük işte. Şimdi sıra Balıkesir'e geldi, tamam mı? Balıkesir hangisidir? Yuvarlak olan. Bakarım 16, 17, 16, 17. 17 de 34. Kırmızı kalem alalım. 34. 16, 16 da 32 artı 18. 8, 2 daha 10, 14. Elde var 1. 3, 6, 7, 8. 84 bölü 1, 2, 3, 4, 5 olduğu için bölü 5 yapıyoruz. 1 kere, 1 kere 5, 5 çıkar kaldı 34. 6 kere 30, 40'da 5, 8 kere 16,8. Demek ki öbürü de 16,8'miş. Yanlış yaptık mı? Yok, 16,8. Şimdi çıkardığımızda burada 4 gelir. Buradan da 7 gelir. Pardon, 1 gelir. 1,4. Cevabımız B şıkkı. Şimdi son soruya baktığımızda demiş ki İstanbul il merkezinin hava sıcaklığının Balıkesir il merkezinden yüksek olduğu kaç gün vardır? Arkadaşım İstanbul'umuz bu, tamam mı? Şimdi İstanbul'a bakıyorum ve Balıkesir'e bakıyorum aynı anda. Burada Balıkesir, bu Balıkesir, bu İstanbul. Balıkesir yukarıda. Balıkesir yukarıda. Burada İstanbul öne geçmiş. Bak 18 büyüktür 16, bu 1. Sonra yine Balıkesir yukarıda. Yine Balıkesir yukarıda. Yani İstanbul'un Balıkesir'den yüksek olduğu gün sayısı sadece bir gün. O da çarşamba yani. Ama cevabımız 1.